Ya Şahanem, vallahi ben böyle şair yazdığını görmedim be ya. İstediği şarkıyı yazdı sandım ya.
Hadi be Ferhat. Bir de cebine koyup saklarsın değil mi? Arayacaktın değil mi sonra kızı?
Ya Sultan saçmalama. Ne araması? Ya burada telefon numarası olduğunu bile bilmiyordum ki ya.
Ulan erkek değil misiniz? Hepinizin köküne kibrit suyu lan.
Hop hop. Ağır olun. Çocuğun üstüne gelmeyin.
Ferhat gibi senin boyun posun devrilmesi ne mi? Kız ana, ben güya bu adamla evlenecektim.
Devrilsin.
Allah'ım ne salakmışım ne salak.
Kız bununla yapacağın evlilik ande ata izinin evliliği kadar bile sürmez. 2, bilemedin 3 saniye. A bu kara çocuk 4. saniyede seni aldatır kızım.
Günahını almayın. Yapmaz benim Ferhat'ım. Sevdiğini aldatmaz. Evet.
Tabi tabi. Babası ne ki sıpası ne olsun. Ulan zamanında sen beni bohçacı Gülsüm'le aldatmadın.
Tövbe. Asparagas. Bu bünye yapmaz öyle şey.
Bu bünye de yapar, na şu bünye de yapar.